Merhaba sevgili seyircilerimiz. Kırıkkale'de arkadaşlarınızla hoş sohbetler edebileceğiniz, yemek yiyip kahve içebileceğiniz, aynı zamanda da leziz tatlılarını tadabileceğiniz bir işletmedeyiz. Sezen Kafe'de Çiçek Hanım yanımızda. Kendisinden mesleğinin sırlarını birazdan öğreneceğiz. Çiçek Hanım merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, siz de hoş geldiniz. Ben Çiçek. Eşimle beraber 3 yıldır buranın işletmeciliğini yapıyoruz. Burada kahve, pasta, yemek, dünya mutfağı özellikle yemeklerimiz. Onun dışında canlı müzik hizmetimiz var.
Yemek çeşidi olarak elinizde neler var?
Mesela yemek olarak tavuk yemek çeşitlerimiz hani genellikle işte köri sosludur, işte başamel sosludur. Et olarak en çok saç kavurma mesela çok gidiyor, tercih ediliyor. Onun dışında mesela içeceklerimiz genelde Türk kahvesi falan çok gidiyor. Zaten çok da güzel yapıyor baristamız sağ olsun.
Burası gerçekten Türkiye genelinde de eşsiz sayılabilecek çok güzel ve çok şık bir mekan. Gerçekten ellerinize sağlık. Peki burada kaç kişiye hizmet verebiliyorsunuz? Kapasiteniz nedir?
Biz burada yaklaşık 600 kişiye rahatça hizmet verebiliyoruz. Onun dışında zaten genelde söz, nişan organizasyonları yapıyoruz. Ayrıca doğum günü partileri, zaten aynı zamanda canlı müzik de yapıyoruz biz kendimiz. O yüzden
Canlı müzikleriniz kaç günde bir gerçekleşiyor ve kaç saat sürüyor?
Canlı müziği haftanın her günü yapıyoruz. Yani pazar günü dışında her gün yapıyoruz. Farklı gruplar çıkıyor her gün.
İçecek çeşidi olarak bilhassa da kahve son yıllarda ülkemizde çok profesyonel. Hangi çeşitleri sunuyorsunuz?
Öncelikle tabii Türk kahvesi, Türk kahvesinin çeşitleri. Onun dışında americano, latte, dünya yine şey. Onun dışında zaten mesela bizim baristamız genelde kendisi mesela içecekler yapıyor. Soğuk içecek özellikle çok çeşitli kendisi yapıyor. Farklı farklı. Bunu zaten menümüze falan koyuyoruz. Yani her seferinde farklı bir lezzet bulabilirler müşterilerimiz.
Yani buraya gelen müşterileriniz yalnızca burada tadabilecekleri içeceklerle karşılaşacaklar. O yüzden herkesi davet ediyoruz. Kahve dediğimizde yanında tatlı olmazsa olmazdır. Tatlı olarak elinizde neler var?
Tatlı olarak yani olmazsa olmaz tabii ki biz lokum kullanıyoruz kahvenin yanında. Onun dışında mesela tabii değişiklik olarak diğer kahvelerin yanında söz falan koyuyoruz mesela böyle resim falan çeksinler diye.
Porsiyon tatlı olarak elinizde hangi ürünler var?
Porsiyon tatlı olarak pasta biz satıyoruz. Hani her çeşit pasta, çikolatalıdır, frambuazlıdır, cheesecake falan. Onun dışında waffle yapıyoruz kendimiz, sufle yapıyoruz.
Burada çeşitli pastanelerden alınmış tatlılar olduğu gibi sadece sizde üretilen ürünler de var anladığım kadarıyla. Misafirlerinizi burada çok güzel ağırlıyorsunuz, lezzetleriniz şahane ama gıda sektörü dediğimizde lezzet yeterli olmuyor maalesef. Çok fazla kuralı da olan bir sektör. Bu konuda nelere dikkat ediyorsunuz?
Evet, öncelikle tabii ki hijyen belgelerimiz var. Onun dışında hijyen eğitimleri düzenlendiğinde gönderiyoruz. Çalışmacılarımız hani gidiyor, sertifikalarını falan alıyorlar. Hani buna zaten ekstra önem gösteriyoruz yani.
Mekanınızı daha çok kimler tercih ediyor?
Mekânımızı daha çok öğrenciler tercih ediyor çünkü direkt üniversitenin yakını. Tabii biz daha çok yerli halka da hitap etmek istiyoruz. Bunun için hani kampanyalar düzenliyoruz, farklı organize falan yapıyoruz.
Ne tarz kampanyalar düzenliyorsunuz?
Mesela yılbaşına özel konuklar, mesela sanatçılar falan davet ediyoruz. Onun dışında Sevgililer Günü yaklaşıyor. Onun için de özel mesela sanatçılarımız, organizasyonlarımız, yeni menülerimiz falan oluyor. O güne özel o şekilde şeyler yapıyoruz. 27 çalışanımız var toplamda. İşte garsonlarımız part, full. Onun dışında mutfakta 3 tane çalışanımız var. Onun dışında baristalarımız var. 3-4 tane falan. Aynı zamanda zaten canlı müziğimiz ayrı bir bölümde oluyor. Onun için ayrı baristalarımız falan var. Bu şekil.
İşini severek yapan insanların ben her zaman ilerleyeceğini düşünüyorum. Siz de gerçekten dizaynından mutfağına kadar işinizin her alanıyla ilgilenerek çalışıyorsunuz. Peki motivasyonunuz nedir bu işi yaparken?
Ya aslında biz zaten çok öncelerden beri bu işte hani ilgileniyoruz. Severek ilgileniyoruz. Bir de gerçekten önemli olan bizim için burada hani para kazanmaktan daha çok insan kazanmak, müşteri kazanmak. Hani çalışanlarımızla da aynı şekilde hani kesinlikle aile gibiyiz. Böyle söz konusu para değil yani. Önceliğimiz para değil, insan kazanmak.
Rakiplerinizin de bulunduğu bir sektörde hizmet veriyorsunuz. Müşterilerinizi buraya çeken şey, sizi rakiplerinizden ayıran şey sizce nedir?
Ya bence ilk başta güler yüzlülüğümüz olduğunu düşünüyorum. Hani hem garsonlarımız açısından, çalışanlarımız açısından. Hani zaten ben ve eşim de her türlü gelen müşterilerle ilgileniyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz ve diğer esnaflarla da asla hani biz bir rekabet içinde değil de daha bir dostluk içinde ilerlemeye çalışıyoruz.
Ama işinizi bu kadar sevmeniz, misafirlerinizi bu kadar ilgiyle ağırlamanız sizi diğer rakiplerinizden önde tutuyordur diye düşünüyorum ben şahsi olarak. Burada saat kaçtan kaça kadar hizmet veriyorsunuz? Saat kaç aralığında müşterileriniz faydalanabilir?
Biz 8'de açıyoruz dükkanımızı. Akşam en geç 2 gibi falan kapanmış oluyor. Zaten kapanışta kesinlikle müşterileri rahatsız etmiyoruz. Onlar ne zaman kalkmak isterlerse biz ona hizmet vermeye çalışıyoruz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ben size çok çok teşekkür ediyorum. Son olarak seyircilerimize söylemek istedikleriniz varsa eğer onları da alabilir miyim?
İşimizi severek yapıyoruz ve hani kesinlikle misafir olarak bekliyoruz onları, ağırlamak istiyoruz. Herkesi bekliyoruz. <chuckles>